Merhaba dostlar. Bugün sizleri Osmanlı'nın beylikten devlete dönüşme sürecinin ilk adımlarına götürüyorum. Kayı Boyu Domaniç ve Söğüt'te yerleştikten sonra nasıl güçlendi? Osman Bey'in ilk icraatları ne oldu? Gelin tarihin bu kritik dönemine yakından bakalım. Kayılar Domaniç yaylalarını yazlık, Söğüt'ü ise kışlık merkez olarak kullanmaya başladı. Ancak bu yeni yurt onlara sadece huzur değil, aynı zamanda büyük mücadeleler de getirdi. Etrafları Bizans tekfurlarıyla çevriliydi ve güçlü kalabilmek için stratejik adımlar atmak zorundaydılar. Osman Bey bölgedeki Bizans kalelerini yakından izlemeye başladı. İlk hedeflerinden biri Kayıların güvenliğini tehdit eden İnegöl ve Karacahisar'dı. Burada Bizans tekfurlarıyla ilk çatışmalar yaşandı. Osman Bey'in cesareti ve savaşçı ruhu Kayıları bu mücadelelerde üstün kıldı. Sadece savaş değil, Osman Bey'in en önemli icraatlarından biri de halkın düzenini ve adaletini sağlamaktı. Güçlü bir yönetim anlayışıyla bölgedeki Türkmenleri bir araya getirdi. Üretimi artırdı ve halkın refahını sağladı. Bu adımlar Osmanlı'nın ileride büyük bir devlet olmasının ilk sinyalleriydi. İşte Kayıların Domaniç'teki ilk yılları böyle geçti. Osman Bey hem savaş meydanlarında hem de yönetimde büyük bir lider olduğunu kanıtladı. Osmanlı'nın yükseliş yolculuğu hız kazanmaya başladı. Eğer tarihin bu heyecan verici dönemlerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.